Spoilblend'den herkese merhaba, ben Gamze.
Ben Alperen.
Bugün sizlerle bir inceleme yapacağız. Ne inceliyoruz?
Jurassic World Rebirth'i inceleyeceğiz.
Evet, çıkar çıkmaz gidelim bakalım dedik.
İlk seansta izledik.
Evet, ilk seansta izledik gerçekten. Bizle birlikte sekiz kişi.
sekiz kişiydik, evet, toplam sekiz kişiydik.
sekiz kişi vardı.
Ve şeydi, üç boyutluydu, o beni biraz bozdu ya.
Beni çok gerdi üç boyutlu olması. <laughs> Olmasaydı biraz daha rahat izleyebilirdim.
Karardı ya, ben orada biraz şey oldum. Kararıyor ya böyle gözlüğü takınca, o beni rahatsız ediyor ya.
İlk aşamada öyle ama görüntünün kalitesi için, oradaymış gibi hissetmek için.
Tabii. Tabii o.
Görsel olarak doydun mu peki filmde?
Doymadım ya. Ben bilmiyorum, ben normalde orman içinde geçen filmleri falan bayılırım.
Hı hı.
Böyle Amazonlu Amazonlu şeyleri çok severim. Ama niyeyse şey geldi bana biraz. Kopyala yapıştır gibi geldi. Yani her anlamda kopyala yapıştır. Karakteri, senaryosu, görüntüleri her anlamda bana biraz şey geldi. Bir öncekinin aynısı.
Yani seri filmlerinde aslında böyle bir sorun yaşıyoruz. Yani hikaye tekrar düşüyormuş gibi bir şey oluyor maalesef ki.
Maalesef.
Ama bence görsel olarak doyurucuydu. Ee, şu şekilde doyurucuydu. Ben gerilim filmleri sevmiyorum bu arada arkadaşlar. Zorla götürdüm.
Bütün film böyle izledim.
Evet, böyle izledim. Çünkü gerçekten aşırı derecede e, kendimi kaptırıyorum.
Gerildim. <laughs>
Çok kendimi kaptırıyorum maalesef ki. Ve görsel olarak bence bu konuda aşırı doyurucuydu.
Ha, şeyler güzeldi ama dinozorlar falan güzeldi yani. Onlar şey olmuyordu, sahte durmuyordu çok da. Ben biraz daha sinematografi açısından baktım, hani görüntü yönetmenliği vesaire nasıl olmuş diye. Yani bir bakıma artık şey değil mi Gamze, hani artık iki bin yirmi beşteyiz ve zaten bunu çözmüş olmamız gerekiyor. Yani teknoloji öyle bir yere geldi ki artık sinematografi yetenekle alakalı değil yani. Tabii ki yetenek ayrı bir noktaya taşıyor ama yetenek olmadan da bugünkü teknolojiyle iyi bir sinematografi çıkarılıyor ki Netflix filmlerinin, yapımlarının, dizilerinin yüzde yüzü öyle.
Evet, zaten C G I kullanılmış bir yapım olduğu için
Biraz şey değil mi ya? Dinozorlar sanki eskiden daha mı vahşilerdi?
evet, muhtemelen o şekilde düşünmen gayet normal. Ama şöyle bir şey var. Ee, bu yapım şu an yeni yapım. Günümüzde yaşıyoruz. Ve günümüzün içerisinde geçen bu hikayede
Şey, günümüzde herkes çok tatlı, o yüzden dinozorlar da tatlı mı olması gerekiyor?
hayır, yumuşatacaklardı zaten. Bir de zaten şey olarak söylendi ya, motivasyon, e, motivasyon?
İşte o benim hoşuma gitmiyor ya.
Değil?
Motivasyon? Nasıl yani?
Ne alaka? <laughs> Sorry.
<laughs> Dinozorun motivasyonu.
<laughs> Hiç alakası yok.
<laughs> Kestik.
E, yaratıkların mutasyona uğradığını düşünürsen, yani yumuşak canlılar olması normal çünkü iki canlı birleştirilmiş. En basit örneği filmin başında ve sonunda gördüğümüz yaratık neye benziyor sence?
Yunus.
Evet, yani kafa yapısı mesela Yunus'a benziyor. Yani Dolphin T-Rex birleştirmesi.
Evet, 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 evet.
D-Rex ismi zaten. İsmini de D-Rex koymuşlar.
Diye çok yaratıcı.
Allah Allah.
<laughs>
Ne alaka? <laughs> Yani. Ee, genel olarak peki beğendiğin böyle burası çok güzel olmuş dediğin yer neresi?
Bence şey ya, adamın kendini feda ettiği kısım.
Evet, Duncan'ın evet son sahnede hem sinematografi olarak da güzeldi hem şey olarak da güzeldi.
Duncan'ın son sahneler.
Yani orada adamın hani kendi çocuğundan dolayı o çocuğa sürekli bir koruyucu bakış açısıyla bakması bence güzeldi ya o sahne. Bir de o Martin'in e, diğer ailedeki genç kızın ölümüne göz yumması vardı ya, orası da beni çok etkiledi ya. Çünkü şey tam olarak neden biliyor musun? Aslında hiç kimse bu zamana kadar, şimdi filmde şöyle bir eksik var. İnsan olmanın verdiği duygular filmde çok fazla anlatılmıyor. Hiç kimseye duygusal bir bağ kuramıyorsun. Ondan sonra ilk defa birinin canice bir karar aldığını görüyorsun. İçlenen, bu da en kibar gördüğümüz adamlardan biri tarafından oluyor ve hani bu uğurda ne verebileceğini görmüş oluyorsun. Ne kadar vicdansızlaşabileceğini görüyorsun. Bence o karakterle ilgili birçok şeyi aslında o sahne açıklıyor.
Ya evet, düşünceli yapısını direkt olduğu gibi veriyor aslında.
Evet. Senin neydi?
Bu ikinci deneyi aldıkları e, şeyler var ya, dinozorlar, uzun dinozorlar.
He şey evet, evet or orada gerçekten güzeldi ya.
Onların sahnesi. Romance. Çok tatlı bir romance.
Hiç beklemediğim bir romantikti bu arada orası.
Çok güzeldi ama. Çok yakışmış yani.
Evet.
Hani şey böyle dikkatleri dağıldı zaten. Ne dağıtabilir ki dikkatlerini ve şey böyle bakıyorsun.
<laughs> Cilveleşiyorlar yanında.
Aa, aa, hani karısı gelmiş.
<laughs>
<laughs> Çok tatlıydı. Orayı çok beğendim. Görsel olarak da orası. Dehşet güzel çünkü hani böyle arkasından diğerlerinin kalkışlarını da gördük ya.
Evet, evet. Ya bir de şey sırıtmıyordu mesela C G I falan o sahnede hiç sırıtmıyordu.
Çok güzeldi. Evet, hiç sırıtmamış. Orası çok güzeldi.
Gerçek doğa- doğaldı yani.
Çok aşırı beğendim orayı. Kesinlikle.
Öyle yani falan. <laughs>
<laughs> Bu kadar. <laughs> Tabii ki öyle değil. Ee, devam ediyorum. Rahatsız olduğum peki. Seni rahatsız eden sahne.
Hmm. Genç oğlanın bütün sahneleri diyebilirim ya. Bak filmde o kadar şey var, dinozor sahneleri vardı.
Evet.
Gergin gergin ve beni rahatsız eden tek şey o oğlandı.
Şey, Xavier.
Evet.
Ee, Teresa'nın sevgilisi.
Hiç sevmedim şöyle. Çok lüzumsuz bir karakter. Ben komple o aileyi bu arada filmde görmek istemezdim yani. İki farklı aslında e, film bir araya gelmiş gibi. Hem onların macerası hem bizimkilerin macerası. Ama işte neye hizmet etti onlar?
Acaba bu aile ikinci film için mi?
Şimdi ha bir tek benim aklıma o geliyor yani.
Diyorlar.
Başka bir şey gelmiyor yani.
Yani kes benim de aklıma geldi.
O ilk gemilerinde botlarında olduğu sahnede bile dedim yani bura niye var ki şu an? Ben niye izliyorum burayı?
Orada da işte ilk saldırıyı göreceğimiz anda. Lazımdı, lazımdı. Ölselerdi bu arada.
Daha bak bu ölselerdi gerçekten güzel olurdu biliyor musun?
Evet.
O zaman saygı duyardım yani.
Kesinlikle, ya da en azından bir tanesi ölseydi.
Evet.
Ailenin bütün üyeleri kaldı ya. Diğer taraf bütün arkadaşlarını bıraktı neredeyse.
Ben mesela o küçük kız öleceği zaman o hani dinozor kaptı ya bunların botlarını. Dedim ki yani sonunda film ciddileşti dedim. Bir baktım bot patlamadı bile yani dino, koca dinozorun ağzına girdi bot patlamadı bile.
Kız hiç
Kız da böyle pıtı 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 geldi babasının yanına.
Benim için rahatsız edici olarak şey vardı. Bu Bobby'ydi sanırım. Silahla ateş eden kişi.
Hmm.
Yakalanıyor ya.
Evet evet evet. Evet.
Ve kızla göz göze geliyor. Kendimi o kızın yerine koydum ve o kadar midem bulandı ki o sahnede. Yani neden kızın gözlerine beni kurtar diye bakıyorsun? Kız on yaşında.
Harbiden ya.
Yani o bakış çok rahatsız ediciydi.
O, o evet gerçekten çok iyi ben.
Aşırı rahatsız ediciydi. Evet.
Bayağı rahatsız ediciydi. <laughs> Yani biz böyle spoilerlı konuşuyoruz ama kusura bakmıyorsunuzdur ama.
Yani bizim olayımız birazcık aslında bu.
<laughs> Peki sence film seni tatmin etti mi?
Biliyorsunuz artık. Film beni tatmin etti mi? Ben e, gerilim dediğim gibi genelde sevmiyorum ama aşırı diri tuttu.
Hı hı.
Ama sonunda şöyle bir şey yaptım biliyorsun ki çok yoruldum.
Hmm. Evet. İzlerken yordu yani.
Ben bittim.
Bence bir buçuk saat falan olabilirdi film ya.
Tam
Niye iki saat on dört dakika mesela?
kısa olabilir miydi? Ya şöyle mi? İlk yarı çok uzun tutulmuş o konuda. Hani hiçbir olay olmuyor ilk yarıda neredeyse.
Hı hı.
Hani anlaşma, ikna süreçleri. En son tam böyle ateş ediyor falan derken araya giriyoruz.
Film araya giriyor zaten. <laughs>
Sonrasında yaşananlar daha heyecan verici oluyor. Ama genel olarak tatmin etti mi? Etti ya beni. Çok da fena değildi.
Ha, biraz da beklentinize bağlı bir şey. Yani çünkü hani bu film hani ben şey diye düşünmüyordum giderken. Ben büyük bir yapım izleyeceğim, büyük bütçeli bir yapım izleyeceğim gözüyle falan bakmıyordum. Yani bayağı aynı Chris Pine'ın Jurassic World filmlerindeki gibi gideceğiz ve burada bir aksiyon izleyeceğim ve ben bunda bir katarsise ulaşacağım. Ve hani sinema görevini görecek, beni rahatlatacak, dış dünyadan uzaklaş- uzaklaştıracak ama günümüz zaten çok gergin. Film bile anlamsız gerginleşiyor bir noktada ve şey geliyor hani seni, aha kaptı kapacak, aha yedi yedi diyecek değil de mesela kız koşuyor, dinozor arkasında ağzını açsa yiyebilir aslında. Ve sen orada şeyi bekliyorsun, hani kız kurtulsun değil de dinozor yesin artık istiyorsun. Yüksekten bakmazsan, hani büyük bir film görmek istiyorum gibisinden bakmazsan yeterli.
Ya da işte eski yaratıkları aramıyorsanız, ki aramanıza bence hiç gerek yok.
Yani eski filmlerindeki yaratıklar değil bu arada. Yani eski yaratıkları aramıyorsanız.
Yani genelde yapımlarda eski böyle daha korkutucu olan yaratıkları kastediyoruz.
Evet.
Aramıyorsanız izleyebilirsiniz. Yani beni bu konuda doyuma uğrattı çünkü ben şey yapmadım hani muhteşem bir şeye gidiyorum. Ee, eski seriye çok benzeyecek.
Evet.
Zaten eski seriden kopacağı belli çünkü adı Yeniden Doğuş.
Kaç veriyorsun peki filme?
Çok mantık hataları ve görsel hatalarına rastladım. Onun için böyle biraz düşürdüm aslında. yedi falan benim için. Sen ne dersin peki?
altı ya da altı buçuk ya.
Ya ortamız altı buçuk oluyor zaten her türlü o zaman.
Evet. Anlaştık.
Anlaştık hocam.
Olsun. <laughs>
<laughs> Yani evet arkadaşlar, aslında söyleyeceklerimiz bu kadar. Yani filmi genel olarak beğendik ve e, beğenmediğimiz yerlere de çok olduğu için bu kadar puan kırıldı. Altı buçuğa düştü ortalama olarak. Anlaşmamızı sağladık. Belki bir dahaki daha güzel olur diyelim.
Ki muhtemelen bir dahaki gelecek. Çünkü belli ki paraya sıkışmışlar.
Ya garanti gelecek çünkü aile yaşadı.
<laughs>
Ben buradan onu kesinlikle öyle düşünüyorum.
Evet.
Garanti gelecek. Yani ailenin yaşamasının başka bir motivasyonu olamaz. Bence.
Bence de.
Evet arkadaşlar, biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı, bizi diğer sosyal medya mecralarından da takip etmeyi ve YouTube'dan da bir abone olursanız çok memnun oluruz.
Bu film hakkında da yorumları da buluşabiliriz. Bence çok da zevkli olur diye düşünüyorum.
Katılıyorum. Fikirlerinizi belirtin. Kendinize iyi bakın. Sinemayla kalın.
Hoşçakalın.